Merhaba, ben Ruçe. Kentsel tarihi yaklaşık olarak 3000 yıl öncesine kadar uzanan İstanbul aslında insanlar ilk olarak buzul çağının yeni bittiği bir dönemde, yani M.Ö. 6700 yılında kurulmaya başlamışlardı. O dönemlerde İstanbul sadece basit bir kara parçasıydı ve bu binlerce yıl boyunca böyle devam etti.
Küçükçekmece Gölü kenarında bulunan Yarımburgaz Mağarası'nda yapılan kazılar sonucunda bu dönemde gölün çevresinde Neolitik çağ insanlarının o zamanlar bölgede sık bulunan aslan gibi vahşi hayvanlara karşı mücadele ederek yaşadığı düşünülmektedir. İstanbul'a verilen bildiğimiz ilk isim Lygos'tu. Trakyalı barbar kabilelerden sonra ilk belirgin yerleşim M.Ö. 667 yılında Yunanistan'dan göçerek gelen Megaralılar tarafından yapıldı ve bu küçük kasabanın ismi Bizantiyon olarak değiştirildi. M.Ö. 478'de Bizantiyon, Spartalı Pausanlılar tarafından ele geçirilmiş ancak onların yönetiminde sadece 2 yıl kalabilmiş çünkü şehrin halkı tarafından sevilmeyip kovulmuşlardı. Roma İmparatorluğu köyü hakimiyetine aldığında Latinleştirme politikası uygulanır ve Bizantiyon Bizantium olur. Daha sonra 1. Konstantin tarafından Roma İmparatorluğu'nun başkenti ilan edilince önemi artar ve adı Konstantinopolis olarak kalır. Bugünkü İstanbul ismi ise en çok kabul gören iddiaya göre Rumca Stimpolis'ten geliyor. Anlamı şehre doğru demek. Günümüzden 1500 yıl öncesinde Bizans İmparatoru şehrin içilebilir su ihtiyacını karşılamak amacıyla temiz suyu kent merkezinden 22 kilometre ötede bulunan Belgrad Ormanı'ndan getirmek istedi ve bunun için su kemerleri inşa ederek yer çekimini kullandı.
Kemerin inşasındaki bir ağdan kaynaklanan tam da gerekli eğimi sayesinde su, engebeli arazi boyunca yer altındaki tünellerden de geçerek binlerce yeraltı sarnıcına güvenli bir şekilde ulaşabiliyordu.
Bu sarnıçlardan en büyüğü olan Yerebatan Sarnıcı, ihtişamı nedeniyle bir dönem saray olarak da kullanılmıştır. 336 tane mermer sütunun bulunduğu sarnıçta kendisine bakanları taşa çevirdiğine inanılan Medusa'nın heykeli dahi vardır. Sarnıcı yaptıran Hristiyan hükümdar, putperestlik inanışlarını bitirme amacıyla Medusa'nın başını ters biçimde en aşağıya koymuştur. 1453'te Osmanlılar şehri yağlı kızaklar üzerinden gemileri yürüterek aldığında kimse Türklere şehri tanıtmadı. Osmanlıların nerede ne var hiçbir fikri olmadığı için yeraltı sarnıçları uzun süre keşfedilmedi ve unutuldu. Fakat yerin üstünde olan kadarı da İstanbul'un altında bulunuyor. Peş peşe 27 yüzyıl boyunca Yunan, Roma ve Türk uygarlıkları saraylar, stadyumlar, hamamlar ve yollar inşa ettiler. Her birinin amacı bir öncekinden daha iyi olmaktı. Kent her harap olduğunda bir sonraki kuşak hızla geçmişin yıkıntıları üzerine inşaat yaparak kendi katmanını ekledi. O kadar ki bazı yerlerde zeminden 15 metre kadar yükseldiler.
Hatta bir Osmanlı Camisi kayıp bir Roma sarayının tepesine inşa edilmiş. Bu kentin gömülü kalmış izlerini kazsak, yani herhangi bir sokağı kazsak, yıkılmış uygarlıklardan kalıntılara, gizli odalara, tünellere, sarnıçlara, kütüphanelere, zindanlara binlerce yıllık saklı kalmış tarihe ulaşırız.
Tıpkı istiflenmiş tuğlalar gibi tarihin her katı bir diğerinin daha altında gömülü. Bir efsaneye göre İstanbul'un altı birbirine bağlı dehlizlerle kaplıymış. Bu dehlizlere Yerebatan Sarnıcı'nın gizli bir bölmesinden giriliyor ve Marmara Denizi'nin altından devam edip kapalı çarşının altından geçiyormuş. Çarşının altından çok başka yerlere de gittiği söylenen tünelleri kullanmak kesinlikle yasaklanmış.
Bir gün hazine meraklısı dört genç bu tünellerden geçerek ilerleseler de dehlizler labirent gibi olduğundan gençlerden sadece biri geri dönmeyi başarmış. Diğerleri yollarını bulamayıp tünellerde kaybolmuş. Dönen çocuk ise aklını kaybetmiş çünkü ileriki kısımlar dev böcekler, fareler, yılanlar gibi hayvanlardan daha da korkuncu insan iskeletleriyle doluymuş. Fatih İstanbul'u fethettiğinde dünyada henüz Amerika, Avustralya, Antarktika kıtaları keşfedilmemişti. Fetihten önce İstanbul'un nüfusu 50 binken 2 yıl içinde nüfus 100 bine çıktı. 1502 yılında ise İstanbul dünyanın en kalabalık şehri oldu.
Videoyu bir diğer efsaneyle bitirelim. Fatih İstanbul'a girdiğinde Ayasofya yakınlarındaki bir zindanda sakalları uzamış perişan halde bir keşiş buldular.
Adama neden zindana atıldığı sorulunca o Türklerin kuşatma hazırlıkları sırasında Bizans İmparatorluğu'nun kendisini çağırıp Konstantinopolis'in fethedilip edilemeyeceğine dair fal bakmasını istediğini ve fethedileceğini söyleyince zorla zindana atıldığını anlattı ve demek ki falın doğruymuş diye ekledi. Bunun üzerine Fatih de İstanbul'un kendi elinden çıkıp çıkmayacağına dair remil atmasını ve doğruyu söylerse armağanlar vereceğini bildirdi. Keşiş, İstanbul Türklerin elinden savaşla çıkmayacak ama öyle bir zaman gelecek ki ellerindeki emlak ve toprak azalacak, bu suretle İstanbul Türk malı olmaktan çıkacak deyince
Fatih ileri derecede etkilendi ve İstanbul'da edindiği yerleri yabancılara satanlar Tanrı'nın gazabına uğrasınlar diye beddua etti.